Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürpriz var. Arkamda ses geliyor. Şimdi e, otuz bir dakika sayacağım. Ve o saniyenin içinde bir dakika olduğunda göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Ay otuz dokuzdan <laughs> otuz dokuzdan sonra heh, kırk. <laughs> Saymayı unutmuşum. Aa, otuz dokuz. Kaçtaydım ben? Ha, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, elli dokuz, altmış bir dakika oldu. Şimdi beş saniye daha da sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Minnak. İşte bak. Benim kardeşim. Dün diyordum ya. Bakın. Bakın kardeş. Hadi merhaba de. Video bir merhaba de Azra. Merhaba. Video bir merhaba dedi. Evet. İyice okunuyor şu an. Bilmiyorum. Telefonunu getireyim şunu. Bakın telefonu. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar şey yapacağız. Ne yapacağız? Ee, bir tahtayla bir şeyler yapacağız. Tamam mı? Bunları yapacağız. Şimdi getiriyorum tahtamızı. Getir. Şimdi ne yazsak acaba? Şimdi Elimizde neler var? Bence en güzel çizen, en güzel çubuğu çizen kazansın hatta, olur mu? Hadi bakalım. En güzel çünkü o bebek olduğu için onu da çizdireceğim. Dur. Şimdi ben çiziyorum. O, Allah. Benimki böyle iri büyülü oldu. Sanki makarna gibi oldu. Sıra Azra'da. Hadi Helena. Hadi bakalım. Çiz. Evet arkadaşlar, Azra'nın de böyle oldu. Şöyle. Evet. Ne çizsek? Bence bir, ben bir çöp adam <laughs> çizeceğim. Ama nasıl? Arı keltoş keloda. <laughs> Ne yapıyor? Şimdi hocam birazcık sesini kısın. Bak video çekiyoruz şurada. Ne çizsek? Ne çizsek? Hmm, ben bir Keloğlan çizmek istiyorum. Aa, insan çizeceğim. Bir insan. Nasıl güzel. Nasıl güzel çiziyorum. Hiç benim çizdiğimi görmediniz. Nasıl güzel çiziyorum onu bilmiyorum. Ama ben de bilmiyorum nasıl güzel çizdiğimi. Çok, çok küçük oldu ya. Bu bence ben bunu e, kurşun kalemle çizersem daha da güzel olurdu aslında. Ha, kafa şeyde kaldı bakın. Bu kafası orada. Gösteriyorum. Aziz nasıl olmuş bak. Şimdi arkadaşlar resim dersinde matematik dersine geçiyoruz. Aslında biz ders yapıyoruz. Evet, matematik dersi. Bugün ders yapacağız. Şimdi soru soracağım. Ee, bebek sorular soracağım. Ya da çarpma. Azra, sence ne sorayım? Çarpma mı, bölme mi, toplama mı? Yoksa çıkarma. Bölme. Tamam. Bölme soruyoruz. Heh.
İlk iki tane sorumuz. Evet, otuz altının içinde kaç tane iki var? Şimdi bunu çözeceğim. Evet, evet. Hop hop hop, ne yapıyorsun? Ya da ben bu soruyu değiştireceğim. Bu kötü bir soru oldu bence. Ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam. Çünkü bu soruyu <laughs> bence soru sormuyorum. Arka kameramız azda. Böyle internet sayfamız azda. Hmm, bakayım şöyle. Siz görmeyin. Ya da bak. Bu, bu aslında benim kendi telefonum. Bir fotoğraf var. Bir tane aldık fotoğrafı var. Onu size göstereceğim. Sesim yüksek çıkmıyorsa birazcık <laughs> yüksek, ben çünkü bağırmıyorum. Bağırmaya alışık değilim çünkü. Heh, foto galeriyi buldum. Bakın arkadaşlar, bazı. Şöyle. Hadi kapat. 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 Hop hop hop. Ha. Tamam. Şimdi ne yapalım? Komik troll adamlar çizelim. Ya da dünya çizelim. Evet. Şöyle bir yuvarlak bir e, karpuz gibi çizdim <laughs> dünyanın. Dünyanın şeyini. Şimdi e, şöyle olacak. Şöyle karma karışık. E, ben dünya çizmedim galiba. Karma karışık bir dünya. Ben bence tabela çizdim. Dünya çizmeyeceğim ya. Çok kötü oldu. Futbol topu. Evet. Top oynayan iki tane şey şey çizeceğim. Çöp adam. Çöp, çöp adam çizeceğim.
Erkek bunlar. Evet, top. Top çöp adamlardan büyük. <laughs> Göstereceğim size şimdi. Bence bu kovalamacı oldu. Baksana. Bence kovalamacı. Şuradaki adam reis gibi gidiyor. Şimdi birazcık sizin sevmediğiniz bir yer çizeceğim. Bu sence neye benziyor? Ben çizdim ama pek benzetmedim. Tabii ki de kaka. <laughs> Şimdi ne yapalım? Hmm. Şimdi ne yapsak? Bitti bu işimiz. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Bir elimi var. Kamerada çekecek video kalmadı. Çünkü spor yaptık. Aslında spor yapabiliriz. Yani bugün tüm etkinlikleri yapıyoruz. Spor yapacağız, tamam. Spor videosu çekmiştim hatırlarsanız bir sene önce. Yani kanalıma bugün girmeye başladım bugünlerde. Şimdi yapalım. Hop hop hop. Yanlışlıkla bu. Kardeşim unut. Ve geri geldim video. <laughs> Şimdi ilk önce zıplama. Disco, disco, parkane. Spor yapacağız ve kasları güçlendireceğiz. <laughs> Ben yoruldum. on bir dakika olmuş. Yuh. Bu video kaç saniye sürebilir sence? Ben yoruldum aslında. <laughs> Ay. Ah. Ah. Ah.
Oh, oh. Beni Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Adım Hayati. Hayati yazarsanız çıkar. Fotoğrafım işte ben. Ah. Tamam. Oh. Oh, sporumuzu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Çık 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 çık. Şimdi arkadaşlar, sence ne yapacağız? Sence ne yapacağız? Biz onu bir dakika göreceksiniz. Ben şimdi ne yapacağımızı belirleyeceğim. Sonra sizin yanınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, arkamda sence ne var? Bir tanesini gösteriyorum. Popit çıktı. Ve Popit. Ve küçük Popit. Popit oynayacağız. Ve bunlarla banyo edeceğiz. Bak mesela bu. Aa. Ben köpek oldum. Mesela ben köpeğim. Arkadaş etmeyin bana. Hadi. Arkadaşlar Popit oynayacağız. Sese bakın. Bakın. Çok rahatladı. Ben hepsi yırtılmış. Ha, bu yırtılmamış. Bunun da sesi gelmiyor. Bu nasıl Popit de? En güzelim nerede? Küçük Popit! Rahmetli oldu. Nerede lan? Allah, küçük Popit nerede? Ben geçen dünkü videoda da arabayı kaybetmiştim. Heh, burada. Bu. Oh. Bunun sesi bak, minik minik ses çıkıyor. Evet arkadaşlar. Video. Şimdi size bir şarkı yapacağım. Bala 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 bala. Bu ses çok kötü. Ama zaten. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bak dünkü videoyu ikinci bölümü gelmedi. Çünkü beş like atamadınız. Bence o video beş like atın. Çünkü az like beş like de. beş beş şu kadar. Bak beş parmağım. Bu kadar. Bir.
Atamıyorsunuz. Bir, bir izleyin. Like atın. Tamam, çıkın. Bu kadar ya. Bu kadar. Hiç kimse izlemiyor beni. Akrabalarım izliyor. Size yazıklar olsun. Akrabalarım sizi seviyorum. Saygılarla uğurluyorum. Ama bir kişi bana abone. O da büyük, büyük, büyük dedem. <laughs> Arkadaşlar bu videoya iki like atın. Öbür videoya atamadınız. Buna iki like atın. Tamam mı? iki like atın. Bunun devamı gelecek. Ve arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.